Merhabalar, bugün bizden istenen H kuyruklu en az 4 yolcu taşıyan bir insanlı uçak olarak seçtiğimiz V2 Osprey'in tanıtımını yapacağım. Görselden de gördüğümüz üzere uçağımız dışarıdan bakıldığında ilk etapta bir uçağa benzese dahi devasa kanat pervaneleriyle helikopteri de andırır. Tasarımımızın amacı helikopterin dikey performansı ile turboprop sabit kanatlı bir uçağın hız ve mesafesini bir araya getirerek yani tiltrotor teknolojisini kullanarak çok fonksiyonlu müşterek hizmet savaş uçağı olarak yapılmıştır. V-22 dünya çapındaki herhangi bir hareket alanına kendi başına hızlı bir şekilde intikal etme kabiliyetine sahip tek dikey kalkış yapabilen VTOL bir platformdur. Peki tiltrotor teknolojisine değinecek olursak, genel anlamda eş eksenli iki tane pervanenin birbirlerine zıt yönde dönmesi sonucu oluşan bir konsepttir tiltrotor teknolojisi. Bir uçağın uzun menzili ve yüksek hızı ile helikopterin asılı kalma ve dikey iniş kalkış özelliklerini birleştiren bir platform olarak da tanımlayabiliriz. Uçağımızın teknik özelliklerine bakacak olursak, mürettebatı 2 pilot 2 uçuş mühendisinden oluşur. 17,5 metre ana uzunluğu, 28 metrekare kanat yüzeyi, 14 metre kanat açıklığı, motoru Rolls-Royce Allison Rolls-Royce T406 olarak genel anlamda aldığımız verilerin birçoğunu burada görebiliyoruz. Peki kanat karakteristikleri nedir? Ortalama veter uzunluğu, açıklık oranı ve kanat alanı olarak görüyoruz. Hesaplamaları ortalama veter uzunluğunun kanat yüzeyinin kanat açıklığına bölünmesiyle, açıklık oranının ise kanat açıklığının ortalama veter uzunluğuna bölünmesiyle hesaplanıyor. Bizim uçağımızın kanat karakteristiklerine bakacak olursak, ortalama veter uzunluğunu kanat yüzeyinin 28 metrekare, kanat açıklığının da 14 metrekare olduğunu alıyoruz. 2 metre olarak buluyoruz. Açıklık oranı ise dikdörtgen bir kanat olduğu için 14 bölü 2'den 7 olarak hesaplanmıştır. Kanat alanımız ise ortalama veter uzunluğunun açıklık oranına çarpılmasıyla 28 metrekare olarak tekrardan görülebilir. Kanat profillerine bakacak olursak, kanat profilleri kanadın uçağa bağlı eksen takımında XZ düzlemine göre kesitidir. Kamburluklu, simetrik, laminer akış, refleksiyon, süperkritik gibi çeşitlendirilebilir. Bizim uçağımızın kanat profili Bell A8 21 221'dir. Kuvvet moment katsayıları. Kuvvet moment katsayıları sol tarafta gördüğümüz hesaplamalardan oluşur. Sol tarafta gördüğümüz hesaplamaları ileride tekrardan yapacağımız için ben bizim uçağımızın kuvvet moment katsayılarını bulmamızda gerekli olan ağırlık, yüzey alanı, maksimum taşıma kuvveti gibi verileri yan tarafa yazdım. Maksimum 7000 irtifada olan yoğunluğu, ağırlığın yüzey alanına bölünmesi gibi verileri de aşağıya belirttim.
Aynı şekilde burada sürükleme kuvvetinin ve moment katsayısının da hesaplamalarını görüyoruz. Genel olarak hesaplamalarımızı bu formüller üzerinde yapacağız. Şimdi ise sürükleme kuvvetine bakalım. Sürükleme kuvveti şekildeki grafikte flaplı ve slatlı, flaplı ve basit kanat profili olarak gördüğümüz taşıma katsayısının sürükleme katsayısına olan oranı olarak görüyoruz. Burada sürükleme kuvvetinin bir formülü var. CD eşittir CD0 artı CL'nin karesi bölü pi alan çarpı Reynolds sayısı. Sağ tarafta kendi uçağımız için sürükleme katsayısını tekrardan hesapladık. CD eşittir 0.028 artı maksimum taşıma katsayısından 1.36 bölü pi A 2 çarpı 10 üzeri 6. Buradan 0.0281 bulduk. Reynolds'umuzu belirli hesaplamaları yaptığımızda 2 çarpı 10 üzeri 6 olarak aldık. Şekildeki grafikte sürükleme hız değişimini görüyoruz. CD0'ın ses altı akışlar için sabit olduğunu aynı şekilde görüyoruz. Biraz sonra değineceğim grafikten de anlayacağımız üzere bizim uçak tipimiz mühimmatlı savaş uçağı. Bu yüzden CD0'ımızı 0.28, E sabit sayısını ise 0.70 alıyoruz. Şimdi Mach sayısı nedir? Mach sayısı kinetik enerjinin iç enerjiye oranı olarak tanımlanır. Aynı zamanda uçağımızın hızının ses hızına oranı olarak da söylenebilir. Mach sayısına göre akım rejimleri ses altı akıştan hipersonik akışa göre ilerler. 0.6 Mach'tan 5-10 Mach'lara, belki 20 Mach'lara kadar ilerler. Mach eşittir 1'de transonik akış dediğimiz akış tipimiz vardır. Bizim uçağımız olan Bell Boeing V-22 Osprey'de uçağımız saatte 500 km üzerine hızlara çıkabiliyor. Ama seyir hızımız genellikle 447 kilometrededir. 1000 kilometrenin üzerine görev yarıçapına sahiptir ama 2900 kilometre maksimum menzilde çıkabiliyorlar. Bu uçağımız genellikle ses altı uçuş yapar. Az önce dediğim gibi grafikten, tablodan gördüğümüz üzere mühimmatlı savaş uçağımız CD0'ımızı 0.028, E sabit sayımızı ise 0.70 olarak gösteriyor. Aerodinamik etkinliğe baktığımızda aerodinamik etkinliğin tanımını yapalım. Sürükleme polerinde merkezden bir doğru çizdiğimizde bu doğru polar eğrisini genellikle iki noktadan keser. Taşıma kuvvetinin sürükleme kuvvetine bölümü olarak da söyleyebiliriz. Buradan tanjant teta taşıma katsayısının sürükleme katsayısına bölümüdür. Bizim uçağımızın taşıma katsayısının sürükleme katsayısına bölümü 1.36'nın 0.028'e bölümü olarak da söylenebilir. Bu da 48.57 yapar. Şu sarı yerde gördüğümüz formülde maksimum E'nin farklı bir şekilde bulunmasıdır.
Ağırlığın gerekli tepkiye etkisi ise TR olarak sembolize ettiğimiz drag kuvvetine eşit olan ve şekildeki sarı formülden de hesaplayacağımız şekildedir. Grafikte TR'nin yani gerekli tepkinin hıza göre değişimini görüyoruz. Bizim uçağımızın peki ağırlığın gerekli tepkiye etkisi nedir? Bunu hesaplayacak olursak. Burada CD0, E gibi belirli verileri yan tarafa yazdık. Buradan TR değerini yerine koyduğumuzda verileri 2341.66 pound olarak buluyoruz. Uçağımızda 2 adet Rolls-Royce Allison Rolls-Royce T406 motoru kullanıldığını söylemiştim. Buradan turboprop motor olarak özgül yakıt sarfiyatının 0.5 ve 0.6 arasında hız aralığının da Mach eşittir 0.7'nin altında olduğunu söyleyebilirim. Pitot statik ölçümleri ise her uçakta pitot statiğin yerinin değişmesiyle aynı zamanda bizim uçağımızda da daha farklı bir konumda olması ve şekilde V1 yani ilk hızın 2 çarpı P0 eksi P bölü yoğunluk olduğunu, kök içerisinde olduğunu görüyoruz.
Yatay uçuş için stall hızı. Öncelikle stall hızı nedir? Stall hızı bir uçağın uçuş seviyesini korumak için uçabileceği en düşük hızdır. Her uçağın dizaynına göre havada tutunma sürati vardır. Eğer uçak hızı bu süretin altına düşerse uçağın kanadında oluşan kaldırma kuvveti uçağın ağırlığını kaldıramaz ve stall meydana gelir. Stall hızı nasıl hesaplanır? Stall hızı yanda verilen formüllerle hesaplanıyor. En üstteki formülde V'yi yalnız bıraktığımızda, zaten ortadaki formülde de görünüyor. V hızı yalnız bıraktığımızda stall hızını bu şekilde hesaplayabiliyoruz. V-22 Osprey'in stall hızını da yanda hesapladık. Gerekli değerleri girdiğimizde ağırlık 21.500 kilogram, kanat alanı 28 metrekare, lift kaldırma katsayısı 1.36, yoğunluk 7925 metre irtifaya göre 0,4319, V bölü S oranımız ise 767,857 kilogram bölü metrekareden. Bu değerleri V stall'da yerine girdiğimizde V-22 Osprey uçağının stall hızı 51,1488 metre bölü saniye çıkıyor. Tavan nedir? Tavan tırmanma hızının en düşük değere düştüğü irtifadır. Bunu üçe ayırıyoruz. Mutlak tavan tırmanma hızının sıfır olduğu irtifadır. Maksimum faydalı tepkinin gerekli tepkiye teğet olduğu noktadır. Servis tavanı tırmanma hızının 0 bölü 5 metre bölü saniye olduğu irtifadır. Pratik olarak sabit hızlı yatay uçuşun üst irtifa limitidir. Bir de grafik çözümümüz var. Değişik irtifalar için maksimum tırmanma hızı değerleri hesaplıyoruz. R bölü C değer, maksimum değerlerini hesaplıyoruz. İrtifa ile değişimi grafik üzerinde işaretliyoruz. Servis tavanı için 0 bölü 5 metre bölü saniye değerine karşılık gelen irtifa değeri bulunur. Mutlak tavan için 0 metre bölü saniye değerine karşılık gelen irtifa değeri bulunur ayrıca. Burada da bir grafik çözüm hesaplama örneğini görüyoruz.
Peki tavan şartını nasıl buluyoruz? Tavan şartı zaten sol tarafta T bölü V, T max bölü V eşittir 1 bölü EM formülünden. Tavan hızını da gene aynı şekilde sağ tarafta görülen formülden buluyoruz. Bunların yanına ek olarak irtifayı bulabilmemiz için izafi yoğunluğu bulmamız gerekiyor. Ve izafi yoğunluğu da gene sol altta bulunan formülden hesaplıyoruz. Bir başka şeyde de ağırlık düştükçe izafi yoğunluğun düştüğünü ve H'ın yükseldiğini de görmüş oluyoruz formüllerden. Peki biz tavan şartımızı nasıl bulduk? Gene değerlerimizi girdikten sonra öncelikle Emax'ımızı buluyoruz. Emax'ımız buradan 12,65 çıkıyor. Daha sonra izafi yoğunluğumuzu buluyoruz. İzafi yoğunluğumuzdaki formülde yerine koyduğumuzda 0,359 çıkıyor. Daha sonra burada devam ediyoruz. İrtifa izafi yoğunluk tablosunu kullanarak ara değer hesaplıyoruz ve tavan irtifasını buluyoruz. Bizim de tavan irtifamız 9488,3 metre. Devamında formülde değerler yerine konarak da tavan hızını buluyoruz. Tavan hızımız ise 118,19 metre bölü saniye çıkıyor. Yatay uçuş menzili dediğimiz şeyde yatay uçuş tırmanma hareketinin bittiği anda başlıyor ve süzülüş hareketine başladığı anda bitiyor. Menzil bu sırada yeryüzüne göre kat edilen mesafe oluyor. Yatay uçuş menzili hesaplamayı ise buradaki verilen formülden gene buluyoruz. SAR ise SAR noktasal bir performans parametresi. Yatay uçuş menzilinin hesabı için SAR denkleminin yatay uçuş boyunca integre edilmesi gerekiyor. Kısaca SAR yakılan birim yakıt başına menzil. Burada gene hesaplamanın integre edilmiş halini görüyoruz. Bu denklem ile belirli yakıt ağırlığı ile uçağın gidebileceği mesafe bulunuyor. Belirli bir menzil için gerekli yakıt miktarı hesaplanabiliyor. İntegralin çözümünden önce ise bilmemiz gereken bazı tanımlar var. Bu tanımlar ise burada zaten görülüyor. Bir tanımımız kütle oranı V1 bölü V2. Zaten V1 değeri de yukarıda veriliyor. Yatay uçuş başlangıcındaki toplam ağırlık uçak artı yakıtın ağırlığı. Onun dışında bir de yatay uçuş yakıt ağırlık kesiri var. Bunu da VF bölü V1'den yani yakıt bölü toplam ağırlıktan buluyoruz. V-22 Osprey uçağı için ise kütle oranı ve yatay uçuş yakıt ağırlık kesiri hesaplaması yaptık. Burada da kütle oranımız 1.39, uçuş yakıt ağırlık kesrimiz ise 0,30 çıkıyor. Yatay uçuş metotlarına gelecek olursak, yatay uçuş sırasında yakıt tüketimi nedeniyle V sürekli azalır ve uzun mesafeli uçuşlarda bu değişim oranı önem kazanır. V sürekli azaldığı için diğer 3 parametre buna göre ayarlanmalıdır. Genellikle kullanılan 3 uçuş programı bu 3 parametreye göre belirleniyor. V ve CL sabit tutularak Rho ağırlıkla birlikte azaltılıyor. Rho ve CL sabit tutularak V ağırlıkla birlikte azaltılıyor. V ve Rho sabit tutularak CL ağırlıkla birlikte azaltılıyor. Metot 1'de gene sol tarafta nasıl hesaplandığını
Yatay uçuş maksimum en iyi menzil denklemi. QBR değerimiz 1880.85, DB değerimiz 1963 bulunmuştur. EBR ve CLBR değerlerimizin ise sabit olduğu görülmüştür. Özgül hava menzil denklemi verilmiş, XBR'nin denkleme göre nasıl değiştiği gözlemlenmiştir. Maksimum en iyi menzil yatay uçuş programları temelde 3 tane uçuş programı vardır. Sabit VCL ve Rho azalması, sabit RCL ve V azalması, sabit V, Rho ve CL azalması. Metot 1. Sabit V ve CL değerlerine göre menzilimiz 1428.56 km olarak hesaplanmıştır. Metot 2. Sabit yoğunluk ve CL değerlerine göre XBR değerimiz 1308.4 km olarak hesaplanmıştır. Metot 3. Sabit Rho ve V değerlerine göre menzil değerimiz XBR 1299 km olarak hesaplanmıştır. Bu uçuş programı CL sabit maksimum menzil şartlarını sağlamaktadır. Fakat bu program yatay uçuş hava trafik kontrolü olaylarını sağlayan bir programdır. Bu değerlere göre XBR VCL ve XBR HCL değerleri oranlandığında 1.09, XBR ve VCL XBR HV değerleri oranlandığında ise 0.0193 olarak bulunmuştur. Bu oranlar grafiğe yerleştirildiğinde şekildeki gibi çizilmiştir. Tavan irtifası ile en iyi menzil irtifasının karşılaştırılması. Aradaki fark 1052 metre olarak bulunmuştur. Yatay uçuşta en iyi menzil için geçen süre. Bunu bulabilmek için EM ve C değerlerine ihtiyacımız vardır. EM değerimizi 12.65 olarak geçmiş sayfalarda hesaplamıştık. C değerimizi ise V-22 Osprey tilt rotor uçağımızın motorlarından özgül yakıt sarfiyatı değerleri göz önüne alınarak bulunmuştur. 0.426 şeklindedir. Bu değerler yerine koyulduğunda TBR değerimiz 9.172 saniye bulunmuştur. Sabit V ve Rho şartı için T değerimiz 8.34 saniye olarak hesaplanmıştır. Kademeli seyir tırmanma uçuşu, irtifa menzil denklemine XVCL ve XVH değerleri koyulduğunda şekildeki gibi çizilmiştir. Bağıl yakıt harcaması grafiği ise şekilde görülmektedir. Delta H azaldıkça basamak sayısı ise artmaktadır. En iyi menzil uçuş şartı ile tırmanma açısı. En iyi menzil uçuş şartı VCL için gamma, 1.812 çarpı 10 üzeri eksi 3 radyan derece olarak hesaplanmıştır. Tırmanma uçuşu için seyir uçuşu denge denklemlerinin kullanılması hata oluşturmaktadır. Fakat tırmanma açısı ile gama öyle küçüktür ki bu hata %1'den daha azdır. Seyir tırmanma uçuşu özellikle uzun menzil uçuşlarda yakıt sarfiyatı bakımından en iyi çözümdür. Fakat hava trafik kontrol şartları uçağın irtifasındaki sürekli ortama izin vermez. Böylece kademeli seyir tırmanma uçuşu yakıt ekonomisi için kurallara uyumu sağlayan en iyi çözümdür. Petrol fiyatlarındaki artış bunun önemini arttırmaktadır. Kademeli seyir uçuşu için analitik denklemler vardır ancak çok komplekstir. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse. V-22 Osprey tilt rotor uçağımız için V bölü S değeri 767.857, H değeri 7925 metre, Zeta 0.3, VB değeri 155.75, C değeri 0.426, CD değeri 0.136, MD değeri 0.7, EM değeri ise 12.65 olarak bulunmuştu. Şimdi bu değerlerimize göre metotlarımızı tekrardan uygulayacak olursak. Metot 1'de sabit V ve CL için menzil değerimiz 1428.56 km. Metot 2'de sabit yoğunluk ve taşıma katsayısı için menzil değerimiz 1308.43 km. Metot 3'te yoğunluk ve sabit V için menzil değerimiz 1299 km olarak bulunmuştur. Kademeli seyir tırmanma uçuşu ise bulunan X, V, C, L ve X, V, H değerleri için irtifa menzil grafiğine yerleştirildiğinde şekildeki gibi grafiğimiz çizilmiştir. Gamma BR değerimiz ise burada da aynı şekilde 1.812 çarpı 10 üzeri eksi 3 radyan derece olarak hesaplanmış.
Uçuş süresinin arttırılması. Özgül yakıt sarfiyatının azalması için turbofan motorunun kullanılması, motorun etkin olduğu yüksek fakat çok yüksek olmayan irtifada uçulması. Yatay uçuş başlangıcındaki toplam ağırlığın V0 olan oranının arttırılması için yakıt kesinin yatay uçuş sırasında harcanan yakıt ağırlığının VG'ye olan oranının arttırılması, daha az parla ağırlık taşınması, atılabilir tankların kullanılmasıdır. Aerodinamik katsayının artması için taşıma bölü maksimum sürüklemenin sağlanması, taşıma bölü maksimum sürükleme için hızın belirlenmesi, seyir tırmanması, taşıma bölü maksimum sürükleme için jet uçağı en uzun süresini bu hızla sağlar. TBRCL'nin bulunması şu şekildedir. 0,866 çarpı aerodinamik katsayı bölü C çarpı ln 1 bölü 1 eksi epsilon şeklindedir. Tmax CL'nin bulunması şu şekildedir. Aerodinamik katsayı bölü C çarpı ln 1 bölü 1 eksi epsilon şeklindedir.
Bu sonuçlar doğrultusunda Tmax büyüktür TBR şeklinde bulunmaktadır. Sabit hız ve yoğunluk uçuş programı CL sabit şartını sağlamaz. Fakat bu uçuş programı için Tmax denklemi şu şekilde elde edilir. Tmax HV eşittir 2 aerodinamik katsayı bölü C çarpı arktanjantı formülüdür. TR V sonsuz grafiği gösterilmiştir. Grafikte maksimum uçuş süresi için V hızı, maksimum menzil için V hızı gösterilmiştir. Parabolik eğride kesişen noktalarda şu değerler bulunmuştur. CL bölü CD'nin maksimum oranı, CL üzeri 1 bölü 2 bölü CD'nin maksimum oranı. Belirli taşıma katsayısının sürükleme katsayısına olan oranlarının önemi. CL bölü CD'nin maksimum oranı, maksimum menzil piston pervaneli motorlu uçaklar için, maksimum uçuş süresi piston pervaneli motorlu uçaklar için önemlidir. CL üzeri 3 bölü 2 bölü CD'nin maksimum oranı, maksimum uçuş süresi piston pervaneli motorlu uçaklar için önem arz etmektedir. CL üzeri 1 bölü 2 bölü CD'nin maksimum oranı, maksimum menzil jet motorlu uçaklar için önemlidir. Pistten kalkış uzunluğu. Performans karakteristikleri bakımından ikinci derece gibi görünse de kalkış pist uzunluğu kritik bir tasarım kısıtlamasıdır. Gerekli pist uzunluğu mevcut alandan fazla ise uçak tam yük kapasitesiyle kalkış hareketini gerçekleştiremez ve uçuş ekonomisi büyük bir zarara uğrar. Buna benzer durumlarda uçak bir pistten az yakıtıyla kalkar ve çok yakındaki daha uzun piste sahip bir havaalanına iniş yaparak ilave yakıt alır. Bu tip zorunluluklar istenmez ve seçilen havaalanlarından maksimum ağırlık ile kalkabilecek tasarımlar yapılır. Bu kısıtlama genellikle kanat alanı, motor ölçüleri, yüksek taşıma tertibatlarının tasarımda yeni ayarlamalar getirmesiyle meydana gelir. Kalkış uzunluğu 3 bölümden oluşur. Kalkış pist uzunluğu, geçiş bölgesi uzunluğu, bir engelin üstünden tırmanma uzunluğu. Önemli hız tanımları. Minimum aesthetic speed. Uçağın pistten güvenlikle kalkabileceği minimum hızdır. Minimum control speed. Motor arızasına rağmen uçağın kontrolünün ve düz uçuşunun yapabileceği minimum hava hızıdır. Decision speed. Kritik motor arızası hızından hemen sonraki hızdır. Bu hızın üstünde sadece aerodinamik kontroller ile uçak pistten güvenli bir şekilde kalkabilir. Rotation speed. Decision speed'den ve 1.05 minimum control speed'den büyük olmalıdır. Lift off. Tüm motorlar faalken 1.1 minimum aesthetic speed'den ve motor arızasında 1.05 minimum aesthetic speed'den büyük olmalıdır. Kalkış tırmanma hızı yerden 15 metre yükseklikteki hızdır. 1.1 minimum control speed'den ve 1.2 VS'den büyük olmalıdır.
Gerekli pist uzunluğunun hesaplanması. Pist nedir? Pist, hava araçlarının iniş ve kalkış yapması için kullanılan dikdörtgen şeklindeki alandır. Asfalt, toprak veya çim gibi farklı yüzeylere sahip olabilir. Uçağımız tilt rotor mekanizması sayesinde iniş ve kalkışlarda yatay konumda hızlanacağı için bir piste ihtiyaç duymamaktadır. Ancak motor mekanizmasının eksen değiştirmediği senaryolar ele alınarak gerekli hesaplamalar yapılmıştır.
Pist uzunluğu nasıl hesaplanır? Kalkış pist uzunluğunun hesaplanması için önce pistin başında durma pozisyonundan yerden kesilme anına kadar olan mesafenin ve daha sonra tırmanma sırasında elde edilen mesafenin hesaplanması gerekir. İvmelenme mesafesi toplam mesafenin yaklaşık %80'ini içerir. Bu nedenle başlangıçtaki yer temas halindeki pist uzunluğu hesaplanacaktır. Hesaplamalar sırasında yuvarlanma katsayısı pistin cinsine ve durumuna göre değişiklik gösterebilmektedir. Uçağın kalkış anındaki parametrelerin hesaplanma problemi sırasında Newton'un ikinci yasası kullanılmıştır. Newton'un ikinci yasası doğrultusunda verilen formülleri gerekli integrasyonlardan geçirerek aşağıdaki formülü elde ettik. Bu hesaplamalar sırasında jet motorlar için kalkış sırasındaki tepki kuvvetinin sabit olduğundan dolayı tepki kuvvetini sabit, ağırlığı da sabit aldık. Lift ve drag kuvvetlerini ise hız ile orantılı varsaydık. Kalkış sırasında güvenlik payının %20 olması sebebiyle parametrelerde kullanılacak hızın stall hızının 1.2 katı olarak aldık ve aşağıdaki formülü elde ettik. Ancak bu formül için sürükleme kuvvetinin tahmini zor olduğu için bu denklem çok kullanışlı değildir. Sürtünme ve sürükleme kuvvetleri ihmal edilerek birinci dereceden yaklaşım yapıldığında aşağıdaki formül elde edilir. Bu formül diğer formüle göre sürtünme ve sürükleme kuvvetleri ihmal edildiğinden dolayı daha kullanışlıdır. Bu formüle göre pistin kalkış mesafesini belirleyen 5 farklı parametrenin olduğunu varsayarız. Bu parametreler azaldığında veya arttığında pistin kalkış mesafesi değişiklik göstermektedir. Uçağımız tilt rotor mekanizması sayesinde iniş ve kalkışlarında dikey konumda hızlanacağı bir piste ihtiyaç duymamaktadır. Ancak motor mekanizmasının eksen değiştirmediği senaryo alınarak gerekli hesaplamalar yapılmıştır. Hesaplamalar sırasında yandaki parametreler kullanılmıştır. Hesaplamalarımız sırasında kullanacağımız TSL değerini Newton cinsinden hesapladık. Sabit olan x değerini ise troposfer katmanına göre aldık. Yani bu değeri 0.x değeri 0.7 olarak aldık. Ve bulduğumuz t değerine göre aşağıda pistin uzunluğunu belirleme formülünde yerine koyduk. Gerekli formülde parametreleri yerine koyduğumuzda 686.075 metre olarak bulduk. Ancak bulunan değer bu denklemi de sağlamak zorundadır. Bundan dolayı bu denklemi hesaplaması için biraz önce bu denkleme 3, 2, 1 bulunan değer aşağıdaki denklemi de sağlamak zorundadır. Bundan dolayı V hızını stall hızının 1.2 katı olarak hesaplama işlemine başlıyoruz. Stall hızımız 51.3 metre bölü saniye olduğu için yeni hızımızı buluyoruz. Ve yeni hızımızı bulduktan sonra tekrar pistin uzunluğunu belirleme formülüne yerine koyuyoruz. Çok cüzi miktarda farklar çıkmakla beraber iki denklemin birbirini sağladığını görüyoruz.
Pistten kalkış süresinin hesaplanması. Pistten kalkış süresi için sürtünme ve sürükleme kuvvetleri ihmal edilince ve birinci dereceden yaklaşım yapıldığında aşağıdaki formül elde ediliyor. Biraz önce belirlediğimiz parametreleri aşağıdaki formülde yerine koyduğumuzda aşağıdaki değeri elde ediyoruz. Pistten kalkış uzunluğunun karşılaştırmalı tablosu da aşağıda belirtilen gibi. Piste iniş uzunluğu. Piste iniş uzunluğu 3 bölümden oluşmaktadır. Sabit hızda ve sabit süzülüş açısında kat edilen mesafe, stol hızından yere temas ettiği ana kadar kat edilen mesafe ve piste indiği nokta ile durduğu nokta arasındaki yerle temas bölgesi. Pistte durma mesafesinin hesabı kalkış pist uzunluğunun hesabı ile benzerdir. Fark şu şekildedir. Tepki sıfıra çok yakındır. İvmenin işareti negatiftir. Ortalama kuvvetler için kalkış pist uzunluğunun hesabında olduğu gibi yaklaşım yapabiliriz. Yani aşağıdaki gibi bir yaklaşım yapabiliriz. Aerodinamik kuvvetlerin hesaplandığı formülde hızın 0.7 ile çarpılmış halini ortalama hız değeri için kullanabiliriz. Bu yaklaşım kalkış hareketine göre daha kötüdür. İntegrasyon yapılırsa aşağıdaki denklemi elde etmiş oluruz. Denklemde gerekli düzenlemeler yapılır ve yavaşlatma kuvvetinin sabit olduğu düşünülürse aşağıdaki formu alır. Güvenlik payı ve stol hızının %30 aldığımız senaryoda aşağıdaki formülün son halini elde ederiz. Bu formülün son halinde biraz önce belirlediğimiz parametreleri yerine koyarak uçağımız için değeri elde etmiş oluruz. Hız eşitliği iniş pist uzunluğu denkleminde yerine konulursa ise aşağıdaki denklemi elde etmiş oluruz. Tepki yönlendiricisinin ürettiği tepki kuvveti sabit ise aşağıdaki denklem bu son halini almış olur. Pistten kalkış hareketinde olduğu gibi yer etkisiyle birlikte taşıma ve sürükleme kuvveti aşağıdaki halini almış olur ve iniş pist uzunluğunun tahmini en sondaki formül olarak buradan hesaplanmış olur.